Bu sorun çok eskiden beri var ama artık son zamanlarda böyle pik yaptı diyebiliriz. İşte otomatik açılan videolar vesaire okuyucu açısından oldukça sorunlu bir şey haline geliyor. Diyerek başlayalım hocam ve bu tıklama gazeteciliği veya tık alma gazeteciliği nedir diyerek size sorumu yöneltmiş olayım.
Evet, teşekkür ediyorum. <clears throat> Ağzınıza sağlık. Kaygılı bir vatandaş olarak <laughs> güzel bir giriş oldu hocam.
Evet, kesinlikle kaygılı vatandaşım. Benim konum burada bu. Şikayetçiyim, anlatabiliyor muyum hocam?
<laughs> Ya işte aslında haklısınız. Çünkü söylediğiniz şey ciddi manada da insanı sinir edebilecek düzeylere varabiliyor. Bunun örneklerini de görüyoruz. Tabii şimdi tıklama gazeteciliği dediğimizde böyle bir kavram söz konusu. Bunu bir de şöyle de esasında tanımlıyoruz. Çengel başlık kullanımı. Bir anlamda okura çengel atmış oluyor dijital dünyadaki medya araçları. Fakat tabii bu çengel atımı sırasında haberin içinde aradığımız sorunun yanıtı var mı yok mu meselesi devreye giriyor. Tıklama gazeteciliği ve ya da işte çengel başlık dediğimiz mesele akademik açıdan tanımını yapmak gerekirse bunu tamamen mevcut web sitesine ziyaretçi çekebilmek ve bu yolla Google AdSense üzerinden para kazanmak maksatlı yapılan habercilik türü diyebiliriz buna bu bağlamda. Bunun pek çok olumsuz etkisi var ama ne yazık ki üzülerek söylemem gerekirse bununla ilgili hiçbir tartışma yok. Diyeceksin ki hangi konu üzerinde <laughs> tartışma var? Aslında pek çok konu üzerinde de gerçekten ciddi meseleler üzerinde de hiçbir zaman tartışılmıyor. Yani gündem hep bambaşka bir yere doğru evriliyor. Bu konu çok detaylı biçimde hem akademisyenler tarafından ele alınması gereken bir mesele hem de gazetecilerin şapkasını çıkarıp önlerine koymaları gereken bir mesele hocam. Çünkü netice itibariyle yaptığınız iş vatandaşı, okuru kandırmaktan ibaret. Ki gazetecilik ilkelerinin en önemlilerinden bir tanesi doğru haber, dürüst haber. Kavramları hep duyuyoruz değil mi? Ama bu haberlere baktığımızda bir kere sorduğunuz sorunun ya da aradığınız şeyin cevabını bulamıyorsunuz metnin içerisinde. Şimdi böyle olduğunda da bu sinir bozucu bir şey olabiliyor. İşte Trabzonspor Galatasaray maçı saat kaçta? Hadi bul.
Hadi baba, arada bul bakayım.
Hadi bul. Haberin içine giriyorsunuz. İşte bu çengel başlık dediğimiz şey bu aslında.
İşte Galatasaray Trabzon maçı, işte şu bilmem kaçıncı karşılaşması olacak. Takımlar kadroları hazır, maça hazırlar. Şöyledir de böyle. Ya maç kaçta?
<laughs>
Ya bana bu sorunun cevabını ver. Ya da işte maç hangi kanalda?
Evet. Evet.
Şimdi bu ve benzeri haber sitesinde yapıyor bunu. Şimdi istatistikler vereceğim, çok şaşıracaksınız. Bu 2001'den itibaren başlıyor. 2020'ye kadarki trendten bahsedeceğim şimdi size. Toplamda 146.92 milyar dolar hocam. Şimdi böyle bir pay varken herkes doğal olarak buradan faydalanmak istiyor. Ama netice itibariyle reklam veren de haklı, o reklamı sitesine alıp para kazanan da haklı. Neticede bir sistem söz konusu ve bunun dönmesi gerekiyor. Ama burada bizim yapmamız gereken şey şu. Bunu sıradan bir site için yapabilirsin ama sen eğer gazeteciyim diyorsan senin buna dikkat etmen gerekiyor. Bunun etik bir çerçevesi olması lazım. Yaptığınız işin gazetecilik olduğunu bilerek bu kurumların buna bir düzenleme getirmesi gerekiyor.